Amerika'da falan videolarda kucak dansı yapıyorlar.
Ha, ben de mi yapayım?
Yok, ben bir sordum sadece.
Hadi kapat telefonu hadi.
<laughs> Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Arkadaşlar süper bir haberim var. YouTube'da yaptığım vlogları artık tamamen TikTok'ta yapacağım. Siz de TikTok'ta daha çok vlog görmek istiyorsanız buradan beğenebilirsiniz. Yani TikTok olduğu için tarz önemli. Sizce nasıl? Bir şöyle bak bana. Bir de böyle bak. Allah.
Yine tırnağımı kırdın ya.
Ya sen bana yumruk attın. <laughs>
İkisini de sen kırdın.
Oo çok iyi çıkıyorum. Aa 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 sırtım. Aa.
Dövmek, vurmak yasak. Sakın el kaldıramazsın Enes'ime. Değil mi?
Al.
Oh
<laughs> Gariban ünlü üşüyor, titriyor. Ece bana şarkı yazdı. İnşallah şarkın dinlenir, yoksa hiç değmeyecek bu kadar üşüdüğümüze.
Toplama ihtimali var mı?
<laughs> Oy. Başardın mı?
Güzel söyledin.
Sen söyle şimdi.
Gelsin Apo. Autotune'u kaldır.
Dalga geçtin ha.
Bu adam da artık biraz sevilmeli. Çok bir şey istemiyor gönlüm ama.
<laughs> Bu adam benim işte, o adam. <laughs> Şarkıyı benden daha güzel söyleme sakın. <laughs> Kamerayı şöyle şöyle yapınca aynı kıza benziyorsunuz.
Benziyor. Allah bizi böyle.
Ben okey mi Allah'ın böyle yaratmasına her kızı? <laughs> Ne yapmak gerekiyor biliyor musun? Şöyle bir şey yapacağız bak. Atacağız. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Hayvan sahibine benzemiyor mu bak? Aynı senin gibi yatıyor. Götünü devirmiş yatıyor ya.
Evet. Böyle.
Çok heyecanlandım. Aşkım ben bu videoyu çekemeyeceğim. Çok gerildim.
Ben daha videonun konusunu bilmiyorum. Ne yapacağız?
Orada kızlara evet hayır yapacaksın.
Tamam.
<laughs> Oturuşuna bak bak. Bütün ekip burada. Şu oturuşa bak. Selam. Hareket hareketi yapın. Hareketi bilmeyen var mı? Cihan kesinlikle bilmiyor. Sıla, Sıla yap. Sıla nasıl yapıyor direkt vay. Ben aşağıda kızlarla konuşurken bana ne diyeceksiniz?
Ben de yaptığın hataları yapmamanı sağlayacağım Enes.
Ya sen niye bana böyle... Allah Allah. Çek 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 hızlı çek. Çılgın çocuk olmak ne? Ha, hangimizin tarzı daha güzel?
Ben seni fena çekiyorum şu an.
Tamam, yorumlara yazın hangimiz daha iyi.
Senin fanların şu an ambargo uyguluyor bana. Benim tarzımın daha iyi olduğu belli.